Ev ma yecra yecri mecraha. Bir kelimeyi veya kelime mecrasında olan mastar tevvilinde olan şeyleri eklemektir. İle uhra, ila uhra başka birine. Yani kelimeyi kelime katmak, eklemek, dayandırmak. Nasıl ama bihaysü yufidül hükme, hükmü ifade edecek şekilde. Be'enne mefhume ahadihima ihtahuma sabitin li mefhumul uhra. Bir mefhumu diğerine sabittir. Ev müntefin anhu. Yani ya ona hükmü ispat edersin ya ondan nefedersin. Zeydün kaimun. Zeyd kaimdir veya Zeydün lese bi kaimin. Zeyd kaim değildir gibi. Bu şekilde bir kelimeyi veya kelime hükmünde olan bir lafzı diğer lafza dayandırmak ama muhataba fayda ifade edecek şekilde olacak. Buna isnat deniyordu. Haberi olan yani inşai değildir. Emir, nehi, nefi, istifham, arz, temenni değildir. Haberi demek fiil cümlesi ve isim cümlesidir. Şimdi bu konuya giriyoruz. La şekke enne kastel muhbiri, la şekke şüphesiz diyor Telhis'le. Enne kastel muhbir, haber vericinin kastı, haberi veren, aktaran kişinin kastı. Tabi neyle? Bir haberihi, haberi ile, haber vermesiyle olan kastı nedir? İfadetül muhatabi. Muhataba ifade etmesidir. İfadetül muhatabi, muhataba ifade ediyor, izah ediyor, anlatıyor. Neyi? İmma ya el hükme, ya hükmü ona ifade ediyor. Birincisi bu. Karşı tarafa hükmü bildiriyor. Zeydün kaimun deyince muhatabına Zeyd'in ayakta olduğunu söylüyor. Evviyat da muhatap bunu biliyorsa kevnehu alimen bihi ya da ne oluyor faydası? Kevnehu alimen bihi. Kendisini de o hükmü bildiğini bildirmiş oluyor ona. Mesela karşı taraftaki insana diyorsun ki Zeydün kaimun. Zeyd kaimdir. Zeyd ayaktadır. Bu kişi bu hükmü bilmiyorsa ne yaptın? Ona o hükmü bildirmiş oldun. Bundan maksat budur. Evet. Bundan kasıt budur. Bir. Veya karşı taraftaki adam Zeyd'in ayakta olduğunu biliyorsa o zaman sen ona Zeyd ayaktadır demenin ne faydası var? Ben de onu biliyorum demektir. Ve yüsemmel evvelü, birincisi isimlendirilir. Muhataba hükmü bildirmek olan kısım. Faidetel haber. Haberin faydası diye isimlendiriliyor. Haber vermenin faydası neymiş? Karşı tarafa hükmü bildirmektir. Ve sani, ikincisi de isimlendirilir. Ne diye? Lazimeha, haberin faydasının lazımı. Ha faydaya gidiyor. Haberin lazımının, yani haberin faydasının lazımı. Faydalı haber, ha zamiri, faydetün habere gidiyor. Haberin faydasının lazımı, gereği olan şey deniyor ikinciye. Yani orada ne var? Haberin faydasını ben de biliyorum manasındaydı.
Fakat yunezzelul alimu, evet. Başka bir incelik. Fakat yunezzelul alimu, muhakkak alim, bilen kişi, neyi alim tabi bilen, bihima, bu ikisini, haber hükmünü ve haberin hükmünün faydasının lazımını bilen kişi, yunezzelul alimu bihima, bu ikisini bilen kişi indirilir ne makamına? Menziletel cahili, bilmeyen cahil, meseleden haber olmayan kişi makamına indirilir. De ona hitap yapılır. Niçin böyle yapılır? Li'ademi cerihi, cari olduğu, yürüdüğü için, gittiği için o muhatap, ala mucebi ilmihi, gitmediği için, li'ademi cerihi, cari olmadığı, yürümediği, davranmadığı için, ne üzere ala mucebil ilmi, ilminin gereğince davranmadığı için ona öyle hitap edilir. Evet. Bunun çok misalleri vardır. Mesela bir hocaya, bir bilgili bir insana namaz farzdır diyorsun. Adam zaten biliyor onu. Namaza adam gelmiyor diyorsun, namaz farzdır. Cemaatte kılmak sünnet-i müekkededir. İşte kadını örtünmek farzdır diyorsun. Bildiği halde farzdır diyorsun. Niye öyle diyorsun ona? Bilmez gibi. Çünkü bildiğini yapmıyor. Evet. Şimdi burada diyor bak. Feinnemmen, şimdi o kişi ki la yedri ala mukteda ilmihi huve vel cahilü sevavun. Taftazan'a diyor rahmetullahi. O ve cahil eşittir işte. Evet. Mesela burada söylüyor bak, namaz terk eden kişiye namaz vaciptir, farz dediğin zaman o biliyor aslında ama yapmadığı için bilmez gibi sayılıyor. Feyenbâhi, o halde gerekir en yuktasara, yetinmek, minet terkibi, ibaredeki terkipten yetinmek lazım. Yeterli tutmak lazım. Ala kadir hacet. İhtiyaç miktarı konuşmak lazım. Fasahat bunu gerektirir. İhtiyaç miktarı konuşmak gerektirir. Lağvden, fuzuli konuşmaktan sakınmak için ihtiyaç kadar konuşmak gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselam zaten öyle konuşurdu. Fenkâne haliye zihni. Şimdi muhatap bakalım. Haliye zihni, zihni boş ise muhatabın minel hükmü, hükümden. Hükümden haber yoksa ve tereddüdü fihi, ve tereddütte ediyorsa, evet. Evet. Bakalım ne diyor burada aşağıda şerhte. Evet. Hükümden de boş, yani tereddütten de boş, yani mütereddit değil. Haliye zihni minel hükmü, hükümden zihni boş, habersiz ve tereddüdü, tereddütte fi, hüküm hakkında tereddüdü yok. Boş bir adam olursa üstugniye an müekkedatil hükmü, hükmü kuvvetlendirmek icap ettiren şeylerden ihtiyaçsız kalınır. Hükmü kuvvetlendirmek gerektiren bazı edatlar var. İnne gibi, elflam gibi, lafzı tekrar etmek gibi gerektiren şeylerden ihtiyaçsız kalınır.
Gerek yok çünkü adam zaten meseleyi bilmiyor ve itiraz yok. Ve inkâne mütereddiden fihi. Eğer hükümde mütereddid ise taliben lehu ve hem de hükmü de biliyorsa, talep ediyorsa o zaman hasune takviyetuhu hükmü kuvvetlendirmek güzel olur. Neyle? Bimekkidin. Bimekkidin de olabilir. Tekitleyiciden. Mekkid. Sözü kuvvetlendiren bir şeyle hasune takviyetuhu hükmü kuvvetlendirmek güzel olur. Bimekkidin. Tekitleyici şeyden. O zaman tekitleyici bir şey getirmek güzel olur. Sözü kuvvetlendirirsin. 2. Üçüncüsü ve inkâne münkiren. Demek ikincisi tereddütteydi. Üçüncüsü ve inkâne münkiren. Eğer hükmü inkar ediyorsa karşı taraf buna göre vecebet tevkiduhu. Hükmü kuvvetlendirmek vacip olur. Bihasebil inkar. Karşı tarafın inkarına göre. Kema kâle Teala Mevla'dan buyurduğu gibi hikayeten an Resulü İsa aleyhisselam, İsa aleyhisselam elçilerinden Yasin Şerif'te geçiyor. İkinci sayfada Ladrib lehum diye başlayan sayfada orada o elçilerin durumundan aktararak bize bildirdiği gibi iz şu vakitteki küzdibu onlar yalanlandılar. İnkar edildiler. Fil merretil ula. Evveli yahut da ula ilk seferinde ne yaptılar? Hemen inkar ettiler onlar. Yani biz dediler inna ileyküm murselun demişlerdi. İnna muhakkak biz ileyküm size murselun gönderildik. Böyle dediler. Normal şekilde inne ile kullandılar. Haberi getirilmiş oldu. İleyküm murselun tekit yok. Karşı tarafta önce tek söz söylendi. Ve fis saniye tam ikinci sözde ise inna ileyküm lemurselun dediler. İnna muhakkak biz ileyküm size lemurselun elbette gönderilmişleriz. Bu durumda ne oldu? İkinci söz ne yapıldı? Kuvvetlendirildi. Ve yüzemme darbul evvelu ilk kısım isimlendirilir iptidaiyen. Yani inkar yoksa, karşı taraf muhatapta inkar yoksa buna iptidaiyen deniyor. İptidai. Yani sözün ilk olarak söylenmesi manasında iptidai bir kelam. Buna söyleniyor. Ve sani ikincisi isimlendirilir talebiyen. Talebi. İkincide ne var? Karşı taraf öğrenmek istiyor çünkü. Ya. Ve salis üçüncüsü ise inkariye inkari. Şu üçüncüde karşı taraf inkar ediyordu. O inkari olan kişiye karşı söylenen kelamda inkarını kaldıracak şekilde olduğu için ona inkari deniyor. Evet. Demek ki üç hal oldu burada. İhrazül kelami, kelamı çıkartmak aleyha bu haller üzeri, yani normalde hiçbir şey yok. Karşı tarafta bir inkar yok. Boş yani tereddüt yok. İkincisi talep var. Üçüncüsü inkar var. Bu şekilde kelamı usulüne göre çıkarmak aleyha bu usul üzere ne şekilde ihracen çıkartmak olduğu halde ki ama ala mukteza zahir. Zahiri gerektiren şekilde çıkartmak. Evet. Dır yani.
İhracül kelam aleyha, bu şekilde kelamı çıkartmak bu üç usul üzere ihracen o şekilde bir çıkartmaktır ki ihracen ala mukteza zahir, zahirin gerektirdiği şekil üzere çıkartmaktır. Kesiren ma çok kere evet yuhracu kelam çıkartılır. Yuhracul kelamı kelam çıkartılır. Ala hilafihi zahirin hilafına, muktezai zahir hilafına olarak çıkartılır. Normalde karşı tarafın durumuna göre söylemesi gerekirken hilafına bir uslupla çıkarılabilir. Feyc'alu gayrus sail, sail olanın gayrısı, sail olmayan yani karşı taraftan evet inkarcı, mütereddit, hükmü talep eden değil de sailin gayrısı, sail olmayan kişi yapılır. Kes saili, sail gibi hükmü talebi öğrenmek isteyen, hükmü öğrenmek isteyen, talep eden veya tereddüt içinde olan kişi gibi yapılır. Ne zamanda? İz şu zamandaki kuddime aleyhi, o sail olmayan üzerine takdim edince, evet yönelince ne ma yulevvihu lehu, ma şey ki yulevvihu işaret ediyor lehu, evet sail olmayan kişiye. Neyle? Bir ihbari bil haberi, haberle. Haberiyle evet ona verilen haberle sail olmayan kişiye işaret edildiği zaman kelam onda görülen şeylerden dolayı ona ne yapılır? Sail gibi isteyen, öğrenmek isteyen, tereddüt eden kişi gibi sayılarak kelam atılır. Festeşrifu ile lehu ona söylenir, işaret edilir. İstişrafet talibil mütereddidi. Meseleyi öğrenmek isteyen ve tereddüt içinde olan kişinin istemesi gibi ona ne yapılır? İşaret edilir. Tereddüt olan kişi gibi yapılıp ona ne yapılır? Kelam atılır. Yani onun haline bakılır. Onun halinden sanki inkarcı, itirazcı veya hükmü öğrenmek isteyen bir kişi gibi yapılarak ne yapılır? Kelam ona atılır. Böylece onun durumuna göre ne yapılır? Aslında adamın da inkarı yok. Nahu ve la tuhatibni fillezine zalemu. Ve la tuhatibni esnaz ve la tuhatibni bana hitap etme fillezine zalim zalimler hakkında. İnnehum şu onlar murakun boğulmuşlardır. Burada şimdi onların hakkında hüküm verilmiştir. Burası Nuh Aleyhisselam'a Mevla Teala'nın buyurduğu bir kelamdır. Nuh Aleyhisselam ne yaptı? Ya Rabbi oğlum dedi, benim ehlim değil mi falan dedi ya.
Halbuki Mevla Teala onun itirazcı olmadığını biliyor. Tereddüt olmadığını da biliyor. Ama evlat şeyinden dolayı o nida yapınca Cenab-ı Hak da zalimler hakkında bana hitap etme. Onlar boğulmuştur. Onların işi bitmiştir. Dolayısıyla burada onun haline bakılarak sanki tereddütteymiş gibi bir durum var zannediliyor. Değil yani. Ve gayrı münkir, münkir olmayan da yapılır. Kel münkir, münkir gibi yapılır. İnkarcı gibi yapılır. Ne zaman da izâ laha aleyhi, evet onun üzerinde açığa çıkınca, zahir olunca şeyin bir şey ki ne olan şey min emaratil inkar, inkar alametlerinde bir şey görünce bu adam bu işi reddeder gibi düşünüyorsun, ona reddeden kişi gibi söz atıyorsun. Nahu ne gibi? Ca şakikun, şakik geldi. Ne oldu geldi? Ağrıdan rumhahu, arızan yan tuttu halde rumhahu mızrağını. Savaşa gelen kişi ne yapar? Mızrağı dik tutar. Ama o mızrağını yan tutuyor böyle. Ya sanki omzunu almış. Yani önemsemez bir halde tutuyor. Onun durumundan bakılıyor ki bu adam demek ki karşı taraftaki hasımlarını önemsemiyor. Ona diyor ki inne beni ammike, dikkat et bak. Muhakkak senin amcaoğulların var ya, fim onlarda var rimahun, mızrak var ha. Sonra onlar sana batırır. Onlar senin işini bitirir. Evet. Bu ne oldu şimdi? O şakık denen kişinin mızrağını taşımasından anlaşılıyor ki bu karşı taraftan tehlike yoktur. Bu da olayı inkar etmiş gibi oluyor. Ona o zaman ne yapılıyor? Haline göre söz söylemiş oluyor. Evet. Evet. Vel münkiru, münkir yapılır. Kegaril münkiri, münkir olmayan gibi yapılır. Evet. Evet. Münkir ise demek ki münkir olmayan, inkarcı olmayan inkarcı gibi yapılırdı. Şimdi ise inkarcı olan inkarcı olmayan gibi yapılır. Ona söz öyle atılır. İzâ kâne olunca ma onunla beraber ma şey ki intemmelehu, eğer onu düşünürse inkarcı ne olur? İrteda, vazgeçer, döner. Ona nasihat babından. Nehu la raybe fîh. Evet, Kur'an'da hiç şüphe yok. Düşünürsen anlarsın. Halbuki adam inkarcı. Ama ya bu Kur'an'da şüphe yok. Bu Allah'ın kelamıdır. Bu büyük bir kelamdır. Muazzam kelam diyorsun. Buna şüphe yok. Yani sen şüphe diyorsun demiyorsun ona. Gayipten konuşuyorsun. Evet. Ve hakeza işte bu şekildedir. Ne itibaratun nefi. Nefi hususunda da kelamın mefi getirildiği yerlerde de bu itibarlara dikkat edilir. Karşı tarafta inkar, tereddüt yoksa ve istek öğrenme talip de değilse normal kelam söylenir. Talip ise ve tereddütlü ise ona daha değişik, biraz daha kuvvetli, inkarcı ise hepten kuvvetli olarak sözü karşısına söylenir. Evet. Burada kalalım inşallah. Bundan sonra isnadın kısımlarına girecek. Velhamdülillah Rabbil Alemin.